Selam, ben Uras. Bugün yine çok acayip bir ürün getirttim. Bu kez sadece bir ürün inceleyeceğim. Bu bir deney videosu aynı zamanda. Bayağıdır deney videosu izliyordunuz. Neyi saklıyorum ki? Başlıkta da var, thumbnail'de de var. Aldığım yerde askeri lazer yazıyordu bunun için. Askeri lazer inceleyeceğim. Hadi başlayalım. Olay bu. Şuradan basınca bak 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 bak, görüyor musun? Nasıl çıkıyor? Nasıl çıkıyor? Fazla bir yerlere tutmaya da korkuyorum. Sakata geliriz diye. Şöyle tam lensin oraya tutayım bak. Tam hop böyle geçireyim. Vallahi çok acayip bir şey. Acaba gündüz gözüyle ne kadar gidiyor? on kilometre falan menzili var diyorlar ama gündüz gözüküyor mu? Biliyorsunuz o diğer küçük lazerler gündüz bir yere tuttuğunuz zaman özellikle uzak mesafede yok oluyor. Hadi inceliyoruz bakalım bir. Çıkıyorum dışarı. Lazerin olduğu yeri göstereceğim size. Bakın şurada turuncu bir bina var ya. Orada ben ona el sallayayım şöyle. O da bana el sallasın. Görüyor musunuz? Heh, bak el çıktı, el sallıyor bana şu an oradan. Şöyle zoom yapayım. Ha, görüyor musunuz? Bakın. İşte orada. Şimdi lazeri bana doğru tutacak, bakalım çalışacak mı? Tabii en ufak bir titremede yön kaçıyor. Var ya, yolunu görüyorum ha lazerin. Heh. İşte bakın, gördünüz değil mi? Oha, bak bak bak. Anam anam işte bak. Vallahi üstüme geliyor ha. Bakın şimdi şuradan gösteriyorum tekrar. Yerde dolaşıyor. Ara ara üstüme de geliyor. Mükemmel. Bak yüzüme yüzüme geliyor şu an. Vay be. İyiymiş. Animasyon gibi duruyordu. Cep telefonuyla çektiğim görüntüde lazerin ışını animasyon gibi duruyordu. Çok acayip vallahi, ben sürekli şaşırırım buna ya. Neyse gece çıkalım bir. Gece. Acaba gece nasıl oluyor? Gerçekten de acayip acayip yerlere kadar gidebiliyor mu? Video dalgasına hasta olacağız. Bu soğukta tişörtle çıktım dışarı. Neyse elimde gece. Bakın şimdi. Şöyle bir havaya doğru tutayım. Uhuhu, uzaya gidiyor galiba. Harbiden uzaya gidiyor galiba. Şurada binalara tutayım. Ana vallahi bak, o binayla bizim aramızda nereden baksanız bir beş yüz metre, bir kilometre var. Şu karşıda bir karanlık bir alan var. Oraya tutuyorum şu an, bakın. Görüyor musunuz? Bu zaten bir şey değil de karşıda acayip. Lan nereye, bunun ucu nereye gidiyor? Yıldıza tutuyorum şu an. <laughs> Çok acayip. Tam ışın kılıcı değil mi? Neyse. Şimdi uçlarını takalım ya. Uçları da çok acayip. Lan çalışırken taktık iyi eli. Ana tavana bak.
Oo, şu karşıda çok güzel gözükmüyor mu? Bu uç bu. Hepsini tek tek takacağım şimdi. Bu da bir diğer uç. Anam yıldızlar. Vay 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 vay. Bu da güzelmiş. Bir tane daha geliyor. Bu ne? Oho! Vay. Ana bu böyle üç tane halka. Lan kocaman ha.
Üçten fazla.
Üçten fazla mı? Rana Hanım şey yaptı.
Yani.
Müdahale etti.
<chuckles>
Üçten fazlaymış. Yenisi geliyor. İşte. Oo, burada kaç tane var? Üç.
Evet.
Üç tane mi var?
Hı hı.
Çok garip oldu. Lan gözünü boza. Bak tavanda da etkisi bu. Tavanda etkisi bu. Karşı binada etkisi bu. Aşkım karşı binayı çeksene. Baksanıza bütün binaya yetiyor. Tabii camlardan yanmaya başladı. Millet diyor bu ne oluyor? Evin içine lazer tuttu. Neyse çıksınlar da özür dileyeyim bari. Uçlarını da takınca tam parti ortamı olmadı mı? <laughs> Bayılıyorum o şarkıya. Neyse şimdi bunun ne kadar yakıcı olduğunu test edeceğim. Önce siyah bir straforla başlayacağım. Adımı yazmaya çalışacağım. Bakın şimdi adımı yazıyorum. Vay be, harbiden güzel oldu ha. Bak bak şimdi bak. Şeye tutacağım. Tam köşesine tutuyorum lazeri. Siyah straforun. Biraz sabredin bakın ne olacak. Anam aşağıdan çıktı ya. Aşağı deldi resmen straforu. Çok acayip harbiden. Bir tane çikolata. Bakın burada çikolata. Şu an lazeri tutacağım. Acaba yakacak mı yakmayacak mı? Yakınlaştırıyorum. Ne olacak acaba? Aha dumanı görüyor musunuz? Anam yanık koktu. Biraz daha yaklaştırayım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Deldi geçti vallahi çikolatayı. Mum ya, mumları mum yakar mı? Onu merak ediyorum bak. Doğum günü mumu var. Yakmadı. Ama bunu yakmasının bir yolu var. Önce bir mumu yakacağım. Şurayı artık siyah hale getirdik ucunu. Bakın. Şimdi yanacak diye düşünüyorum. Ha? İşte yaktı vallahi billahi yaktı. Kibriti yakacak mı? Anam! Vallahi kibriti de yaktı ha. Lan her şeyi yaktı geçti be. Bir de balonda deneyelim mi? Şişiriyorum balonu. Evet, balonu koydum şu an arkadaşlar. Bakalım tutacağım ne olacak?
Allah Allah. Balonda enteresan bir etki yarattı. Her şeyi yaktı yıktı. Balonda da bakın. Şurasını şu, şu kadar yaktı ama bir türlü patlatmadı. Görüyor musunuz? İlginç. Yani sanki birazdan patlayacakmış gibi. Her tarafa göre çok ince burası ama patlamadı. Ne yapayım ya? Bunu alıyorlar işte, uçaklara falan tutuyor arkadaşlar. Pek akılları çalışmayan arkadaşlar onlar. Aynı anda iki yüz üç yüz kişiyi öldürme riskiyle karşı karşıya duruma geliyorlar. Neyse, kız sinirlenmeyeyim, küfür edeceğim yoksa. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Hoşçakalın.